İntihar
Meşruiyetin ve gücün kaynağı millet olmaktır. Milletlerin üzerine devlet kurulur. Milleti parçalarsanız güç ve meşruiyet kalmaz, devlet de kalmaz. Şimdi bunu söyleyenler Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu diyor ki ben e, millet derken bütün Müslüman ülkeleri kastediyorum diyor. Müslümanları kastediyorum diyor. Yani ümmet manasında kullandığını söylüyor.
Cemaat, millet.
Evet, ümmet manasında. Şimdi peki nasıl olacak? Türkiye ile Suriye, Irak vesaire daha çok da Arap ülkeleri, Müslüman devletlerinin bir çatı altında toplanması. Evet, milli devlet dediğimiz, yani bir milletin devleti egemenliğe ortak kabul etmez.
Kabul etmez. Tabii.
O zaman ne yapacaksınız? Türkiye içinde federasyona gideceksiniz. Yani Türk milletini parçalayacaksınız. Muhtar bölgeler veya özel bölgeler veya federe bölgeler kuracaksınız. Sonra da öbürleri de bu çatının altına girebilecek hukuki ve siyasi zemini bulabilecek. Tabii kimse beklediği yok. Kimse bundan aldırmaz da egemenlikler dünyanın en kanlı ve en çatışmalı alanlarıdır. Kimse kabul etmez. Biz milleti, Türk milletini parçalarsak, şimdi hocamızın söylediği, siz sadece birini söyledi unsurun, bu çapta bir ekonominiz var mı dedi mesela. Buna başka şeyler, yönetim kabiliyeti, kültür gelişmesi, siyasi projeler, her şeyi ilave edin. Ama en pratiği, elle somut olanı ekonomik güç olduğu için onu söyledi. Siz milleti parçalarsanız, bugünkü milletin de ekonomisi tamamen borç temeline dayalı bir ekonomi, o, o açıdan bakacak olursak, meşruiyetin kaynağı ve gücü kalmıyor. Siz Türkiye'de çöküyorsunuz. Zaten maksat da Türkiye'deki gücün çökertilmesi ve dağıtılmasıdır. Şeker, elmalı şeker göstererek, çocuklara gösterir gibi esas dikkat edilecek nokta burası. Bir de Osmanlı Türk devletiydi. Aynen Selçuklu gibi. Aynen Türkiye Cumhuriyeti gibi. O kadar güçlendi ki her alanda başkalarına da adalet ve hak esasına dayalı, çünkü iddiası o. İnsanın mutluluğu için bir düzen götürdü. Düzen götürdü, evet. Balkanlar adam mahkemeyi görmemiş. Efendim oradaki derebeylerin emrinde serf, köle, alınıp satılan sürü. Bizde bu e, feodalite deniliyor bizim aşiret yapısına. Feodalitede akrabalık yok bizimki gibi yoğun. Bizim aşiret yapısında yoğun akrabalık vardır.
Evet, yok.
O da onunla aynı değil.
Değil tabii.
Aşiret diye kullanalım. Çünkü yerine oturmuyor. Yani onun için şimdi Osmanlı Artık o çağ da bitti. O devir de bitti. Şimdi biz Türk milletini e, güçlendirmek, onun hakkını, hukukunu korumak istiyoruz. P K K'nın önüne geçemiyoruz. Kıbrıs'ta yüzde yüz haklı, meşru haklarımızı kabul ettiremiyoruz. İstanbul'da tüzel kişilik patrikhanenin ve ekümenliğinden caydıramıyoruz. Fiilen kullanıyor. Ermenistan soykırımı her gün üstümüze adım adım da olsa Akdamar Kilisesi'ydi, bilmem onun şunuydu bunuydu diye üstümüze geliyor. Bir ilerleme var orada. Kaç yıl sürerse sürsün aleyhimize bir gelişme var. Barzani'ye gücümüz yetmiyor. Türkmenler yok edilmiş. Orada bir devlet kuruluyor kuzeyde. Kurucu unsur Türkmenler yok. Ama bin yıllık aynı milletin mensuplarını aşiretlere bölüp ayrı ayrı kurucu unsurlar meydana getirmek istiyorlar. Tuzağa bakın. Kim istiyor? Batılılar tabii, Haçlılar. Avrupa Birliği kendi güçlerini birleştirerek dünyanın daha büyük gücü olmaya çalışıyor. Bize de aşiretlere kadar, etnik gruplara kadar, ırklara kadar bölünürseniz bu demokrasi özgürlük olur diyor. Yani Osmanlı Devletler Topluluğu, Milletler Topluluğu tabiri de Osmanlı'ya uyan bir tabir değil. Osmanlı Federasyonu kabul etmedi. Osmanlı'nın uzun ömürlü olduğunu, neden uzun ömürlü olduğunu inceleyen Amerikalı sosyologlar ve tarihçiler önde gelen iki sebep tespit ediyorlar. Bir, merkezi idareyi hakim kıldı diyor. Yani şimdi üniter devlet diyor.
Merkez otorite.
Evet, otoriteye hakim kıldı. İki, efendim, iki imparatorluk esirleri kullandı. Roma biri, Osmanlı biri. Roma kol gücü olarak, kürek gücü olarak kullandı. Osmanlı beyin gücü olarak eğitti, kullandı. Bu iki temel unsur tarihin görmediği kadar bir hanedana uzun, uzun ömürlülüğü bahşetmiştir diyor. Yani Osmanlı Federasyonu kabul edecek. Dünyada düşünülecek bir şeydi. En son Karamanoğlu'nda kaldırdı. Kardeşi, akrabası vesaire yeter artık dedi. Yani o da Türk devletiydi ama merkezi idarenin hakim kılınması lazım. Sizin anlattığınız formülde federasyon var. İslam paydasında diyor Dışişleri Bakanı. İslam'da da federasyon yok. Tevhid akidesine göre Cenab-ı Hak bulunduğu yerde Müslümanların birliğini istiyor. Federasyon ikilik getirir. Hele bir milletin içinden bir gruba federal devlet kurdurursanız, bir de milleti tavsiye ediyor bizim dinimiz. Milletin içindeki grupların davasını gütmeyi ırkçılık sayıyor, haram sayıyor. Yani söylenen dinimize de uymuyor, tarihimize de uymuyor. Bugünkü siyasi bilimler, devletlerin, egemenliklerin yapılarına da uymuyor. Ama bunu aklı başında zannettiğimiz insanlar savunabiliyor.